Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. üç on Ekim arasında kripto para sektöründe neler yaşanmış hep birlikte bir bakalım. Öncelikle bu hafta Amerika'dan özellikle çok yoğun bir e, düzenleyici birimler haberleri geldi. E, ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden kripto paraların yasa dışı kullanımını durdurmak istediğini açıkladı ve bu amaç doğrultusunda da otuz ülkeyi toplayıp gerekli görüşmelerin yapılacağını e, açıkladı. Bunun yanı sıra e, Amerika Temsilciler Meclisi üyesi kripto para dostu bir yasa tasarısı önerdi. E, S E C Başkanı Gary Gensler'le gerçekleşecek bir komite oturumu öncesi bu e, yasa tasarısını sundu. E, bu yasa tasarı, tasarısı da daha önce S E C üyesi Hester Peirce'in, yani kripto annenin e, sunduğu token güvenli limanına çok benzeyen bir yasa tasarısı. E, onu kapsayıp onun açıklarını da e, aslında kapatmayı amaçlıyor bu yasa tasarısı. E, bu yasa tasarısının sunulmasından sonra Gary Gensler'la olan görüşmede e, dedi ki Gary Gensler, S E C kripto paraları yasaklamayı düşünmüyor. Yani e, Çin'in baskılarının yanı sıra, yani tam karşısı olarak e, Amerika'nın böyle bir baskıyı düşünmediğini açıkladı. Bu da gayet olumlu etkiledi piyasayı. Bundan sonra daha da olumlu bir haber geldi. S E C, Bitcoin tutan şirketin e, Vault Equity'nin e, Bitcoin E T F'sini onayladığını açıkladı. E, tam saf bir Bitcoin E T F'si değil ama buna rağmen e, önemli bir gelişme olarak e, haber gündemimize girdi. E, Fed haftanın başında demişti ki ben e, kripto paralarla ilgili bir e, rapor yayınlayacağım ve bu raporu da yayınladı. E, raporda Amerikan dolarının uluslararası rolü başlıklıydı bu rapor. Raporda da e, Amerikan dolarının o tahtını e, yıkabileceğinden bahsettiler. Üç rakipten, üç potansiyel rakipten. Avrupa Birliği, yükselen bir Çin ve dijital para birimleri. Bu da önemli bir temkinli yaklaşım olarak geldi Fed'den.
E, Amerika'dan devam edersek Amerika, Amerika'nın Adalet Bakanlığı daha doğrusu Ulusal Kripto Para Birimi Uygulama Ekibi e, isimli bir proje başlattığını açıkladı. Bu da kripto para birimlerinin yasa dışı kullanımlarının önüne geçmek için e, tıpkı e, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın düşüncesi gibi aslında. E, N F T rüzgarına gelelim şimdi. Geçtiğimiz hafta özellikle Türkiye'de çok büyük bir N F T rüzgarı esti. Ama öncesinde e, uluslararası e, N F T rüzgarına bakalım bir. E, kötü şöhretli taklitçi sanatçı N F T dünyasına girdiğini açıkladı. Salvador Mundi eserlerinin taklitleri artık N F T olarak e, satışa sunuldu. Bunun yanı sıra e, Türkiye'ye geldiğimizde ünlü karikatürist Selçuk Erdem N F T koleksiyonunu duyurdu. Bununla birlikte yine bir e, karikatürist Uğur Gürsoy da katıldı N F T rüzgarına. O da N F T'lerini paylaştı. Satılacağını paylaştı. Refik Anadolu'da Ref, e, N F T koleksiyonunun beş virgül bir milyon dolara satıldığını açıkladı. Ve Cem Yılmaz, ünlü komedyen de e, N F T piyasasına adım attığını ve karikatürlerini, çizdiği sanat eserlerini N F T haline getirip de e, satacağını açıkladı. Şu anda şu N F T'ler e, görülüyor. Ve son olarak da Galatasaray. Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden birisi N F T koleksiyonunun ikinci kısmını satışa çıkarttı geçtiğimiz sekiz Ekim tarihinde. Ee, üçüncü arzında on beş Ekim tarihinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bunu da bir eklemek gerekiyor buraya. Ee, Türkiye'den haberlere devam edecek olursak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan dijital dönüşüm çağrısı yapıldı. Ee, güzel bir haber olarak şu da var. Dijital dönüşüm çağrısında blok zincir teknolojileri de var. Ee, zaten bizim için önemli olan kısmı da blok zincir teknolojilerinin ve altyapısı kategorisinin e, bu dijital dönüşüm çağrısında yer almasıydı. Bununla birlikte Ripple ve Q N B kript, e, küresel sınır ötesi ödemeler için ortaklık kurduğunu açıkladı. Q N B'nin e, Türkiye dalı olarak, kolu olarak da Q N B Finans Bank e, Ripple'la birlikte bu işlemi Türkiye'de yönetecek. Yani e, pilot ülke Türkiye.
Tür-, e, Türkiye'nin dışında genel uluslararası tabana bakacak olursak Brezilya Bitcoin'i yasal bir ödeme aracı, aracı olarak kullanmak istiyor ve bu yönde de bir, e, yasa tasarısı sunuldu. Bununla birlikte Brezilya'nın, Brezilya'nın neredeyse yarısı Bitcoin'in benimsenmesinden yana ve El Salvador'un ardından yeni bir, e, kripto para, e, yas-, yasal olarak kripto para kullanımına ilerliyor Brezilya'da. Tabii her yerden böyle güzel haberler almıyoruz. Çin baskılarına devam ediyor. Bu sefer de Çin kripto para madenciliğinin yasaklı sektör listesine girmesini önerdi ve, e, yasaklı listenin taslağını aldı, e, kripto para madenciliğine. Yani gittikçe, e, yasaklarına devam ediyor. Ve bu yasaklarla birlikte Bitmain en büyük, e, kripto para donanım üreticisi, e, kripto para madenciliği, e, donanımları üre-, üreticisi artık makinelerini işte Çin anakaraya vermeyeceğini, satmayacağını açıkladı. E, hal böyle olunca madencilik, e, önceden Çin'deydi. Yani özellikle de Bitcoin madenciliğinin merkezi Çin olarak kabul ediyordu. Çünkü hash rate oranı olarak dünyanın birincisiydi Çin. Ama bu baskılar sonucunda kaymaya başladı. Ve bu kaymanın en, e, gözle görülür belirtisi de Riot Blockchain'in Bitcoin üretiminin rekor seviyelere ulaşması olabilir. E, yılbaşından bu yana Bitcoin üretimi üç kattan fazla artmış, e, Riot Blockchain'in. Yani, e, hem artıyor hem Amerika'ya doğru kayıyor. E, özellikle büyük şirketlerin, e, madencilik tesislerini oraya taşıması da çok önemli bir, e, skala bu konuda. Yani madenciliğin merkezi değişiyor. Madencilikten sonra Ethereum sıfır, e, iki sıfıra geldiğimizde Altair güncellemesi gelecek, e, yakın bir zamanda. Bu açıklandı. Tarihi belli oldu. Altair güncellemesi de yirmi Ekim, yirmi yedi Ekim tarihinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu da, e, P O V'dan P O S'a geçişin önemli bir adımı olarak, e, Ethereum iki sıfırda söylenebilir. Son olarak da küresel düzenleyiciler, e, stabil coinlerin geleneksel ödeme sistemleriyle aynı güvenlik önlemlerine sahip olması gerektiğini savundu. Uluslararası Menkul Kıymetler Komisyonları Örgütü ve Uluslararası Ödemeler Bankası tarafından ortak yayınlanan bir raporda geçiyor bu. Raporda da finans e, sistemleri için stabil coin düzenlemelerinin etkilerini e, anlamada ve bütünlüğü korumak için ihtiyaç duydukları standartlar hakkında açık ve pratik rehberlik sağlamada önemli bir ilerlemeye işaret ettiği e, yer alıyor raporda.
Yani e, stabil coinlerin daha düzenlenmeye uygun olduğu ve e, bu yüzden de daha çok tercih edilmesi gerektiği e, söyleniyor aslında bu raporda da. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.